Kanalıma hoş geldiniz. Hadi bugün mis gibi bulgur pilavı yapalım. Önce yayvan bir pilav tenceresine 1 yemek kaşığı tereyağı ya da margarini alıp eritelim. Evet, eriyen katı yağımızın üzerine 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koyalım. Şimdi tenceremize yemeklik doğradığımız soğanları alıp kavuralım. Bulgur pilavı hem sağlıklı oluşuyla hem de muhteşem lezzetiyle mutfaklarımızın demirbaşlarındandır. Biz ailece sık sık tüketiyoruz. Evet, artık soğanlarımız pembeleşti. Şimdi ince doğradığımız yeşil biberlerimizi ekleyebiliriz. Şimdi biberleri de ara ara karıştırarak kavuralım arkadaşlar. Bu arada gerçekten nefis kokuyor. Artık tenceremize küp küp doğradığımız domatesi de ilave edelim. Domates suyunu salıp yumuşayana kadar ara ara karıştırarak kavuralım. Şimdi ben burada bir diş de sarımsak doğruyorum içine. İstemezseniz sizler doğramayın. Ama lezzet katıyor. Çok fazla olmasına gerek yok. Bir diş sarımsak yeterli. Bu arada şunu da belirteyim. Sarımsağı son aşamada koyalım. Çok fazla kavurmayalım. Çünkü çok kavrulduğunda tadı ve kokusu değişiyor. Evet, artık bir yemek kaşığı salçamızı da ekleyebiliriz. Evet, salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Yalnız karıştırma işlemini hiç bırakmayalım. Yanabilir çünkü. Maalesef salça çok çabuk yanıyor. Evet, şimdi yıkayıp süzdürdüğümüz 1,5 su bardağı bulguru da tenceremize alalım. 1-2 dakika sürekli karıştırarak kavuralım.
Evet, bu aşamada bulguru ne kadar kavurursak pilavımız o kadar lezzetli olacaktır. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Evet, şimdi 6 su bardağı sıcak suyumuzu tenceremize koyalım. Ben sadece normal su kullandım. Siz isterseniz içine tavuk suyu ya da et suyu koyabilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Ağır gelir derseniz de 3 su bardağı normal su, 3 su bardağı da tavuk suyu ya da et suyu ekleyebilirsiniz. Şimdi bu aşamada içine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Karıştırıp tenceremizin kapağını kapatalım. Ve pilavımızı pişmeye bırakalım. Bu pilavla ilgili küçük bir püf noktası vereyim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı en kısa alalım. Hatta tenceremizi ocağın en küçük gözüne alıp altını iyice kısalım ve demlene demlene pişmesini sağlayalım. Biz bu şekilde daha sulu kıvamlı seviyoruz. Sizler daha kuru seviyorsanız su miktarını isteğinize göre azaltabilirsiniz. Ama böyle de gerçekten çok güzel oluyor. En azından bir denemenizi öneririm. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Şu anda pilavımız pişti. Artık servise hazır. Sizlerden ricam emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olup beni desteklemeniz. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Evet, bu güzel tarifi deneyecek olanlara da afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.